Şimdi hemen birkaç selam alalım. Ondan sonra Hürriyet Gazetesi ile devam edelim. Allah'ın bu kötü günleri atlatmamızı nasip etsin diyor Şükran Ertürk. Evde kal Türkiye diye de eklemiş. Teşekkür ederiz. Bülent Bey'e günaydın diyelim. Kocaeli'den, o da evde kal Türkiye demiş. Zeynep, hayırlı sabahlar İbrahim Sadri Bey. Teşekkür ederim. Allah kolaylık versin demiş. Kardeşinin fotoğrafını paylaşmış. Fırsat bulursak fotoğraflara bakarız ama şimdi gazete okumaya ve haberleri paylaşmaya devam edelim. Sıradaki gazetemiz Hürriyet Gazetesi değerli izleyenler. Şimdi Hürriyet'in manşetinde geçit yok başlığını görüyorsunuz. Bu başlığa biraz sonra döneceğim. Ama o başlıktan önce maske meselesi, biraz aşağı inelim. Evet, maske meselesi çok konuşuluyor bugünlerde. Bizde maske sıkıntısı yok. Bu cümle önemli. Önce onu paylaşalım. Toplu alanlarda maske şartı getirildi. Türkiye'de maske sıkıntısı olur mu? Sanayi Bakanı Varank günde 25 milyon maske üretebiliriz demişti. Ticaret Bakanlığı hafta içi 10 milyon maskeyi piyasaya sunacak. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Meclis Başkanı Yardımcısı Erkin Delikanlı da herkese yetecek maskemiz var dedi. Bu önemli açıklamayı sizlerle paylaşmış olalım. İşte 5 maddelik maske anayasası, işte maskeden maksimum yarar.